Yakın geçmişe kadar küçük bir sahil kasabası olan Dubai, Arap Yarımadası'nda bulunan Birleşik Arap Emirlikleri'nin 7 emirliğinden biridir. 1968 yılına kadar İngiltere'nin himayesi altında bulunan emirlik, 1969 yılında bağımsızlığını kazanmıştır. Abu Dhabi'de dahil olmak üzere çevresindeki diğer 6 emirlik ile Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir parçası olmuştur. Dubai Emiri aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri Emiri'nin de yardımcısı konumundadır. Abu Dhabi ve Dubai diğer emirliklerden farklı olarak Ulusal Meclis'teki emirlikleri ilgilendiren kararları veto etme hakkına sahiptir. Ayrıca Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşlarına da Emirati denilmektedir. Dubai'de bilinen ilk yerleşim 18. yüzyıla dayanmaktadır. Bu dönemdeki bir kabile kasaba olarak kurulan Dubai, yıllar boyunca yerlilerin balıkçılık ve benzeri faaliyetlerle geçindiği küçük bir şehir olmuştur. 19. yüzyılın sonlarına doğru ise İngiltere, Dubai'yi koruması altına almıştır. 20. yüzyılda İran'a yakın bir konumda olduğu için şehir bir ticaret şehri olarak önem kazanmaya başlamıştır. Ayrıca Dubai kıyılarında bulunan inci, şehrin en önemli geçim kaynaklarından birisi olmuştur. İnci üretimi ve ticaretiyle özdeşleşen şehir 1930'larda yaşanan büyük buhran nedeniyle ekonomi açıdan zor dönemler geçirmiştir. Günümüzde inşaat ve havayolu sektörlerinde yapılan atılımların da etkisiyle hızla gelişen bir ekonomiye sahiptir. Ayrıca Dubai, Orta Doğu'nun en pahalı şehridir ve dünya sıralamasında da üst sıralardadır. Tarihi açıdan çok zengin bir bölge olmayan Dubai, modern yapısıyla dünya çapında ön plana çıkan bir şehirdir. Bölge topraklarında petrol bulunmasıyla 1969 yılından sonra hızla zenginleşerek turizm, ticaret ve alışveriş kenti haline gelmiştir. Özellikle 1990'lardan sonra şehirde başlayan inşaat çalışmaları sayesinde şehir adeta baştan yaratılmıştır. Dünyanın en yüksek yapısı olan Burj Khalifa, 7 yıldızlı otel, Burj El Arab da dahil olmak üzere gökdelen ve şık binalarıyla gezilecek pek çok yere sahiptir. Dubai Mall gibi büyük alışveriş merkezlerine de sahip olduğu için alışveriş konusunda, Jumeirah gibi temiz plajlara sahip olduğu için deniz turizmi konusunda da dünyanın popüler destinasyonlarından biri olmuştur. Son yıllarda şehirde açılan lüks restoranlar sayesinde de gastronomi konusunda da büyük gelişmeler yaşanmaktadır. Şehrin modern yaşamının yanı sıra şehirde Orta Doğu kültürüne de ait detaylar da görmek mümkündür. Lüks yatların yanında abra denilen eski balıkçı tekneleri, alışveriş merkezlerinin yanında baharat çarşıları da bulunur. Dubai'nin zenginliği sokakta yürürken fark edilebilir. Altın kaplama arabalar, altın otomatları içinde altın parçacıkları bulunan yemekler gibi detayları gözlemek mümkündür.
Petrol üretiminin ve ticaretinin yarattığı istihdam nedeniyle Orta Doğu ve Asya'dan yüzlerce insan Dubai'ye göç etmeye başlamıştır. 60'ların sonu ve 70'lerin başında Lübnan İç Savaşı gibi olaylar nedeniyle de güvenli ve zengin bir nokta olarak görülen Dubai Emirliği'nin nüfusu bir anda 3 kat artmıştır. Bugün Dubai, Basra Körfezi'nin sürekli gelişmekte olan 2 milyondan fazla nüfusa sahip bir metropoldür. Bu nüfusun büyük çoğunluğu göçmenler oluşturmaktadır. Dubai'de Birleşik Arap Emirlikleri'nin yerli vatandaşları ise sadece %17 civarındadır. Birçok milletten insanın yaşadığı şehir oldukça kozmopolit bir yapıya sahiptir. Kentin nüfusunun yarısını Hintliler oluşturmaktadır. Pakistanlılar, Filipinliler, Sri Lankalılar, Bangladeşliler ve Amerikalılar en büyük göçmen gruplarıdır. Çöl iklimine sahip olan Dubai'de sıcaklıklar yıl boyunca yüksektir. Bu nedenle şehirde otobüs duraklarını kapalı ve klimalı hale getirmek gibi çeşitli tedbirler alınmıştır. İklimi nedeniyle etrafı çöllerle kaplı olan şehirde çöl safarileri turistler tarafından sevilen aktivitelerden birisidir. Ayrıca Dubai son yıllarda büyük mimari projeler ve düzenlenen sportif aktiviteleri ile de dikkat çekmektedir. Ayrıca son dönemde sanat alanında da gelişmeleri yaşanmaya başlanan Dubai'de Caz Festivali, biennaller düzenlenmekte, sanat galerileri açılmaktadır. Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.